Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte balayından geldiler bu arada. İş yapacaklar. Akşam olsun.
Kimse bilmeyecek.
Abi, ay dizimize başlayalım. Boş verin, dizimize başlayalım. Abi efendim, yarın okul var biliyorsun değil mi?
Neden açık etmedin?
Biliyorum.
Kendince doğru olanı yaptı da.
Ve yarın biz Ecelerle diyorum.
Ama bizim ciddiyetimizin farkında değil.
İlayda'yla
Ama olacak.
tatile gideceğiz yani sıcak havuza. Soğuk soğuk sıcak havuza. İyi, bize geleceğiz. Sen tek mi? Yo, ben Ege. Of, niye Ege'yi getiriyorsun peki? Yani biz erkek erkeğe, siz kız kıza.
Abi etmeyin.
Neyse, ben kendime hazırlanıyorum.
Sıkmayın o güzel canınızı. Kurban olayım.
Ben daha kendim mayo falan aldım.
O tepeye tekme atladığımda beni aileme bağışladınız. Hayatımı kurtardınız abi.
Yarın yani sabah erken ben okuldan geldiğimiz gibi gitmeyeceğiz zaten.
Ben zaten bu tür dava uğraşırken Masumum. Kanıt yok.
Direkt eve geleceğiz, yaparız.
Cihan Albora'nın haberi olmadan ben girdim o topraklara.
Sonra alışverişe çıkarız.
Böyle bilin abi.
Tamam, hadi ben yatıyorum.
Meseleye böyle bakalım. Kurban olayım.
Yat.
Ben sizden razıyım abi.
Biz de senden razıyız. Sağ olasın.
Ben giyindim. Benim mayom falan yok.
En kısa sürede buradan çıkmak için elimden geleni yapacağım.
Arkadaşlar bu arada
Sen aileni kardeşim merak etme. Bunlar bize emanet.
ben mayo alacağım onları.
Allah razı olsun.
Neyse, bu uyur.
Evet.
Ben de şu ışıkları kapatayım. Öyle uyuyayım.
Esaslı adamsın Necmi. Bu fedakarlığını hiç unutmayacağım. Allah razı olsun.
Ne? Hangi ışık yanıyor? Bu yanmıyorsa. Ya hangisi yanıyor? Bunun arkasında bir tane daha varmış. Neyse.
Bir şeye ihtiyacın olursa söyle abicim.
Bunu da kapatalım. Bilgisayarını da kapatalım. Neyse, ben de kendimi hazırlayayım. Şöyle bu lambamı açayım. Bu tamam, bunlar.
Ulan keke!
Bunu mu götürsem? Bunu mu götürsem? Bunu götüreceğim, bir dakika. Orada alışverişe de çıkabiliriz. Dur bunu deneyeyim. Yok ya. Ben onu götüreyim. De yeni alırım.
Alo.
Yakalanmışlar Ecmel. Ne iş? Cihana çip mi taktı? Senin işin mi bu yoksa?
Ve oradan
Eğer öyleyse bırakınıma korkulur senden.
sonra da güzel bir şey çıkaracağız akşam yemeğine. Tamam, ben hazırım.
Ama benim
Abiminkini de bari birkaç eşya koyayım.
Kim ihbar etti o zaman?
Onun şeyi burada olması lazım.
belki de jandarma istihbaratı mı çalıştı?
Yumurtalı.
Ya da Cihan'ın içinde vermedi haber.
Bu lacivert şey koyayım. Akşam yemeğine çıkacağız. Zaten ona mayo alacağız. Bu arada arkadaşlar ben video durdurup şey yapacağım, mayo koyacağım.
Evet Can Albora.
Neyse, ben de yatayım.
Toplandık. Anlat bakalım.
Bugün hava soğuk diye bunu giyeceğim.
Aranızda köstebek vardı, hepimizi zan altına bıraktın sen.
Yani akşam soğuk diye. Şeylerim de tamam, hazır.
Rotayı biz sizi gördük.
Yatabilirim.
Nasıl yediniz baskını?
Bunlar yatarlar. Evet arkadaşlar, geldim. Sabah olur. Bir dakika. Şurada.
Ay ne oluyor ya? Sabah sabah. Bakayım. Ay geç mi kaldım? Dakika ya. Geç kalmışım. Ay geç kalmışım diyorum. Erken uyanmışım. Hemen giyineyim, ne giyeyim, bunu giyeyim. Aslında okul formamı mı giysem? Yok ya. Neyse buradan sonra gideceğim. Hazır çantam. Şu kapının oraya bırakacağım ben çantamı. Bunu da. Aynı şekilde. Hangi çantayı alacağım bugün? Bu abimin çantası. Abim benim çantamı almış. Neyse. Çantama şu an bir şey koymayı düşünmüyorum. Çünkü orada dolabımda her şey. Çantamı şurayı içine koyamıyor muyum ya? Ve bunu buranın üstüne. Neyse abim uyandırayım. Aa, abim nerede? Bir dakika. Arkadaşlar yanlışlıkla çalmış. Abi. Abi. Ay ne oluyor ya?
3 gün üst üste.
Hadi kalk sabah. Saat 6:30.
Kalk o yerden kalk. Kalk.
Tamam tamam. İyi tamam be.
Kızlar.
Bunu giyeyim bari. Hep aynı şeyi giyiyorsun.
Gel bakayım buraya gel. Ne?
Hep aynı şeyi mi giyiyorum?
Gel burada otur.
Evet hep aynı şeyi giyiyorsun. Tuvalet mi? Tuvalet. Neyse çantam almayacağım. Tamam be. Ha bunu da tut hadi. Ben niye tutuyorum? Üf, hadi tut. Neyse.
Şekerli.
Dır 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 çıkıyorsun. Sen çıkıyorsun be. Neyse. Hiç seninle uğraşamam. Şöyle çantamı şuraya koyayım. Ver. Al. Ne bağırıyorsun? Bağırdım mı ben şimdi? Neyse. Seninle hiç uğraşamayacağım. Hadi. Telefonumu almayı unuttum. Of, seni bekleyeceğim. Hadi ben gidiyorum. Senin telefonunu da alacağım hem. Ay, tamam tamam git al, bekliyorum. Telefonumu alayım. Abimin telefonunu unutmuş. Bir de onu arayacağım. Evet, dolabındadır belki. Yok burada değil. Nerede ya? Burada mı? Burada da değil. Ay nerede? Bir ses geliyor da. Aa nerede bu? Ya telefon orada. Ay alamıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ay Efsane. Abi senin şeyin üst katta mı? Yok burasıydı. Neyse hadi bay bay. Bay bay. Merhaba gençler. Hoş geldin birader. Hoş geldin birader. Öğretmen nerede? Ya bunu öğretmen olmadığı için şeyi sana devrettim. Öyle mi? Yani ne yapacağız peki bugün? Boyama yapalım mı? Yani resim kursu olur. Bunlar böyle boyama falan bir şeyler yaparlar. Peki. Kanka neden ayrıldınız? Abim sana söylemedi mi? Ayrıldık işte. Neyse. Burada da yeni gelen kız olacak. Şimdi şunu şuraya katalım. Gel kanka geçelim. Çantamı bırakayım. Da benim eşyalarım. Neden burası böyle? Kanka burası benim şeyim değil mi? Evet de. Galiba senin dolabını çalmışlar. Bu kimin ya? Bir de pis pis şeyler getirmişler. Burası senin dolabın duruyor. Şimdi anladım. Bu Gizem'in eşyaları değil mi? Evet. Yanlışlıkla galiba senin dolabına koymuş. Aynen. Gizem neden böyle bir şey yapar ki? Bir de bizimle arkadaş olmaya çalışıyor. Kanka bence yanlışlıkla olmuştur. Yanlışlıkla falan olmamıştır bence. Ve benim şeyimi de kendisini almış ve yanlışlıkla diyorsun, bence bu bilerekten yapıyor. Bu kendi şeyini benim defterimi koydum şuraya. Bu benim gözlüğüm değil mi? Kanka da bu senin eski gözlüğün yani. Tamam da ben bunu eski evden almamıştım bu gözlüğümü. Neyse artık bunu takayım.
Kanka sana yakışmadı. Değil mi? Neyse ben bu kafamı tıkarım. Onu da şu dolabıma bırakayım. Defter alayım. Tamam. Bekle kız, ben de defterimi alayım. Kanka yedek kalemin var mı ya? Benim yedek evde unutmuşum da. Bak, tamam kanka vereyim. Bir dakika, ben şu sarı kalemi alayım. Al kanka. Kanka sağ ol ya. Bir şey değil, hadi gel. Şu telefonla buraya koyalım. Şu. Evet çocuklar. Hocam niye kimse gelmedi? Çocuklar ben bunlar gelmeyi unutmuşlar. Onlar başka sınıfa gittiler. Başka sınıfa mı? <laughs> Arkadaşlar burada bitiriyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Part 2'de, ay part 4'te görüşürüz.